Siyaset bir rant mıdır? Yani o açıdan bakalım. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdik çıktık müteahhitlerden falan. Yani insanlar rant için mi bir şeyler yapıyor Sayın Tekin?
Ya Rıdvan Bey, yani bu konuda tabii ben de siyasetçiyim. Çok ağır şeyler söylemek istemiyorum ama eğer bir ülkede yönetenler sürekli zenginleşip yönetilenler de yoksullaşıyorsa bunun başka adı var mı Allah aşkına ya?
Evet.
Bunu biri izah etsin. Mesela şimdi İstanbul'u bildiğim için İstanbul'un ben haritasını açıkladım ve savcılara da suç duyurusunda bulundum. Dedim ki iktidara gücünüz yetmeyebilir ama ben Garip Gürsel Tekin'e gücünüz yetebilir. Ya 100 milyar dolar rant diyorum, bu çok yüksek bir para. 2011 yılından bahsediyorum. Çağırırsınız beni, ben size izah ederim. Ya da hava haritasında çekersiniz. Yani daha dün işte sıradan bir insan, bir esnaf, bir ne bileyim memur ya da bireyken bugün 2 tane 3 tane AVM'ye sahipse bunu izah etsin yani. İzaha muhtaç bir servet.
Nasıl zenginleştin?
Elbette yani şimdi bir nokta bir düğmeye baktığınızda zenginliğinizi, varlığınızı siz saklayamazsınız.
Yani.
Bu mümkün değildir. Bu çok rahatlıkla çıkabilir ve ne yazık ki siyaset çok kirlendi.
Evet.
Ya bizim bu kirlilikte arındırmamız lazım. Nasıl arındıracağız? Temiz eller masasıyla arınabilir.
Evet, Temiz Eller Masası konusunda ikinci kez vurguda bulundunuz. İnşallah en kısa sürede sizin öncülüğünüzle mi kurulacak bu, yoksa partilerin öncülüğünde mi kurulacak?
Vallahi namuslu, hasiyetli, hangi siyasal düşüncede olursa olsun, hangi ideolojik kalıpta olursa olsun hiç fark etmiyor. Yani mesela benim imkanım olsa bugün AK Parti'de geçmiş dönemde milletvekili adayı olmuş, daha sonra TMSF'de yönetici olmuş, tarihimizin en kapsamlı araştırmasını yapmış, yolsuzlukları ortaya çıkarmış bir bürokrat var. Mesela ben onun bu temiz eller masasında olmasını çok arzu ederim.
Evet.
Yani mesela memur Teoman, hatırlayın, bir milli kahraman iş adamımız vardı. Bakanları bağlıyorsunuz, genel müdürlere bağlıyorsunuz. Bir memura gücünüz yetmiyor mu diye kendi elemanına fırça atıyor. Evet, gücü memur Teoman'a yetmedi. Onlar gibi binlerce farklı düşüncede olabilir. Ama en azından bu dürüstlük, namuslu, hasiyetli bir siyaset anlayışı herkes için geçerli olduğu için bu temiz eller masasının mutlaka kurulacağını biliyorum.
Evet, onunla ilgili de start verdiniz.